Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. 25 vs 25'in en ama en ama en imkansız bölümüyle karşınızdayım. Bugün teleferikte başlayacak savaşımız. Ondan sonra köprü savaşı da olacak ama teleferiklerin içerisinden kapışacağız sniperlarla. İnanılmaz zor olacak. Teleferiği bak, karşı takım hazır olun, aynı anda çalıştıracağız, tamam mı? 3, 2, 1 bas. Şimdi karşımızdan da teleferikle geliyor olacaklar. Abi yedik. Aa, adrenalin basın, adrenalin basın, adrenalin basın. Bu arada Engin de bizim takımda bu arada. Engin'cim hoş geldin.
<chuckles> Hoş bulduk abi.
Eski good days. Kanka şimdi bir soldan bir sağdan gelecek.
<chuckles>
Aa çok gerginim.
Direkt sıkabiliyor muyuz?
Bu yapış yapış, gördüğünüze yapıştırın. Aa geliyorlar. Aa çok kasıyor. Tabak gibiler.
Bir kasma var sanki.
Koydum birine. Hadi be, dön arkayı vur, dön arkaya vur.
Al tepeyi, al tepeyi dön.
Vur, vurdu birini daha. Tamam bir daha, bir daha. <laughs> Çok saçma.
Çok çok kalabalık abi bu teleferik.
Abi çok aşırı saçma. Yemin ediyorum aşırı saçma. Tamam bir daha gelsin.
Lan sıkıştım.
Aa burada kırmızılar var aşağıda.
Teleferik tayfa.
Vurun lan, aşağıda kırmızılar kalmış. Vurun, bunlar ne ayaktan burada? Tamam bir daha çalıştıracağız. Bir daha çalıştıracağız. Hemen bir daha çalıştırın.
İndirdim birini. Abi aşağıda kırmızı tayfa var.
Oğlum bu aşağıdaki pusu kurmuşlar bizim altımıza.
Onu da aldım. 3 tane aldım ben. Aldım ben 3'ünü aldım.
Helal olsun çocuk sana. Helal olsun çocuk sana. Beyler gelecekler karşımıza. <laughs> Videonun saçmalığına bak. Arkadaşlar like atıp abone olmayı da unutmuyorsunuz. Çok saçma manyak. Aa! Lan beni kim vurdu?
Nereden düştün lan? Ay çöreği.
Arkadan vurdular.
Kaldırın beyler, kaldırın.
Abi bizden biri aşağı düştü. Git vur lan onu. Geri dönüştü. Aa beni kaldıramadınız. Çabuk kaldırın. Sakın bırakma.
Alıyor musunuz?
Ay kaldıramıyorlar.
Hop birini ben baydım galiba. Yok bayamadım.
Abi fight'ı kaçırdım ya.
Tutuyorum birini daha.
Vallahi fight'ı kaçırdım.
Abi niye tutamıyorum ya?
Çok zor oğlum burada kaldırmak. Tamam kit basıyorum.
Veya burada da pusan olabilir, dikkat edin. Abi yürüyemiyorum.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Aa aşağıda adam var. Aşağıda adam var. Yapıştırın. İçeriye girdi.
Bak burada, burada, burada bak.
Halledip geliyorum.
Arkadaşlar bir yürüyebilir miyim? Dur, ego yok.
Bir dakika.
Başlatmayın, ego yok.
Bana tava çektiler. Bizim takım yukarıdan destek yok mu lan? Tava yiyorum. Helal olsun takım. Oğlum şeyi kaçırdık. Lan gidiyor. Teleferiği kaçıracağız.
Abi başlatmayın dedim ya oğlum.
Anasını satayım. Teleferik. <laughs>
Tamam biz gelenleri bekleyeceğiz abi.
Tamam gel.
Gelenleri
Beyler beyler beyler. Pusun pusun, gel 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 pusalım.
Abi şu tayfaya bak, şu tayfaya bak ya.
<laughs> Gel gel.
Abi gel bak burası. En iyisi bak gel.
Farklı dağılalım dağılalım.
Altta bekliyorlar abi. Altta bekliyorlar. Altta bekliyorlar.
Bizim maviler sağda, ne alaka oğlum, ne oldu? <laughs> Siz nasıl yan yana geldiniz oğlum?
Oğlum siz yan yana mı geldiniz? Ne yapıyorsunuz ya?
Yakalayın, teleferiğe binelim. Biz de binelim. Biz de binelim.
Nasıl bineceğiz buna? Öbür teleferiğe yetiş. Beni alın. Beni de alın. Lan burada kırmızılar var. Ne yapıyor? Oğlum içinizde kırmızı var. Lan bunlar... Aa düştü. Beyler beni kaldıracak var mı?
Neredesin sen?
Engi biri NASA koçta. Oğlum bunlar kıyafet mi değiştirmiş? Lan ne oluyor? <laughs>
Bunlara ne oldu? Kan karşıda maviler var oğlum.
Abiler bize geliyor.
Ne oldu? Mavi oldu herkes. Abi gördüğünüzü vurun ya.
<laughs> Sıkıyorum ben, bilerek sıkıyorum.
Yo bizden bunlar. Bunlar bizden. Bunlar bizden. Tamam bunlar bizden. Soldaki.
Tamam soldaki gel soldaki.
Solda bizden, gel sola bin ha. Bizim takım sola bin. Diğer takım sağa binsin. Diğer takım sağa, diğer takım sağa. Biz ne oldu bir anda ya? <laughs>
Lan bizim kırmızı mı bunlar?
Oğlum bunlar niye kırmızı oldu? Lan yanda kırmızı var.
Beyler siz kırmızı mısınız?
Vuruluyor mu bu?
Yok şey bizden bizden abi.
Abi vallahi hiçbir bok anlamadım.
Dost.
Beyler gelen tarafa.
Lan ittirmeyin beni, kaldığım yere bak.
Gel. Engin aşağı atın, Engin aşağı atın. Engin aşağı atın. <laughs> Lan ben düşeceğim. Dur geliyor mu? Oğlum o teleferik daha hafif diye daha yavaş hızlı gidiyorlar.
La atmayın atmayın.
Ha geliyor.
Geliyor geliyor.
Oğlum.
Teleferik gelince kasma başlıyor oyunda.
Kanka.
Abi bunlarda da mavi var.
Hiç açım yok. Bunlarda da mavi var. Koydum birine daha. Birine daha vurdum. Oğlum ölmüyor. Beyler. Beyler taktiği söylüyorum tamam mı? Bizim bütün takım burada teleferikte iniyoruz tamam mı? Lan.
Lan kim sıkıyor?
Ya teleferik vuruyor bize. Yo geriden vuruyorlar. Lan pusmuşlar, arkada pusmuşlar.
Lan lan pusmuş bunlar. Beyler biri el atabilir mi bana?
Koydum birine. Mavi kıyafet giyen var. Beyler beyler bizim bütün herkes insin. Bütün herkes insin, boş yollayın. Boş yollayın. İnin içeri. İnin inin inin. Boş yollayın. Boş yollayın. Boş yollayın. Lan in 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 in. Abi gelene vuruyoruz. Başka kaçarı yok. Allah ne verdiyse gelene yapıştırıyoruz abi. Tamam bu çözüm anca böyle olacak. Yoksa baygını da alsanız lan.
Lan bu kırmızı tayfa bizden mi ya? Çok korkutuyorlar beni.
Oğlum bunlar beraberiz beraber. Bizim takım kıyafetleri çıkarsana.
<laughs>
Kıyafetleri çıkarın komple.
Ben çıkarıyorum abi.
Çıkar çıkar. Şu baygını da tutsun lan. Yok mu kimi kimsesi bu çocuğun ya? Aa bu düşmanmış.
Ben.
Vurdum. <laughs> Ama bu teleferiği bir daha yollatmıyoruz. Yapıştırın direkt.
Onlar da mı boş yolladı ya?
Vur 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 vur. Vur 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 vur. Keklik gibi geliyorlar. Vur vur vur. <laughs> Aa yapış yapış. Yapış. Sol teleferikte saklanan var. Sol teleferikte saklanan var. Sağ teleferikte de var. O da gitti. Sol teleferikte var hala.
Dönüyor, size önünüze geldi. Vurun! Vurun! <laughs> Vurun hepsini vurun.
Abi burada dost mu düşman mı burada?
Vurun, herkese vurun.
Nasıl bir yer bu?
Herkese vurun. Karışıklık çıktı, arbede çıktı. Var mı lan kimse onlar? <laughs>
Hı hı. Ha, aşağı düştüm.
Arkadaşlar bu video fikrine böyle yapalım diyen bendim. İlginç bir video oldu ama bence eğlenceli oldu. Şimdi 25 vs 25 gerçek köprü savaşına geçebiliriz. Şimdi gerçek ordu savaşının başlama zamanı. Herkeste bizde AMR var. Onlarda ne var lan? Onlarda da AMR mi var? AWM var onlarda da. AMR vs AWM en sevdiğim fight'ı yapacağız.
Oy.
Engin, senin sniper yeteneklerine hiç güvenmiyorum güzel kardeşim. Ama <laughs> bak ne yazıyorlar aslanlarım benim arkadaşlar, abone olup like atmayı da unutmuyorsunuz.
Bak şimdi. Öldü.
Şimdi o zaman atış serbest. Go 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 go. Şimdi AMR var. Bak smoke'lar gelmiş bile.
Abi çok ciddi karşısı, bir dakika.
Hocam rakip tehlikeli.
Koş sağdan koş.
Abi çok Engin biz sağ gelsene. Biz şu sağı alalım.
Evet.
Arkadaşlar sizden ricam orta tarafı asla boş bırakmıyorsunuz. Orta taraftan çok boşlamasın.
Hayır hayır, herkes gelmesin sağa.
Evet evet, ortayı sakın boşlamayın. Ortadan çok açılıyorlar.
Arkandan.
Çapraz mermi yiyoruz sonra. Bir de bak bu Miraç'ın şerefsizliklerini unutmayın.
Geliyorum abi arkandan.
Bunlar çok yukarı çıkıyor. Yukarılardan mermi yemeyin, dikkat edin. Oh, ne yapıyorlar? Abi bir smoke atmayalım, atmayalım. Erkek gibi gel. Bak yukarıda var, sağ yukarıda var, sağ yukarıda var.
Biz delikanlı tayfayız.
Baygınları sürekli abi, tamam mı? Baygınlarınızı alın bak. Baygınlarınızı direkt kaldırın abi, beklemeyin. Baygınları kaldırın direkt. Sakın, sakın beklemeyin.
Bak smoke atanları görüyorum abi.
Yukarıda 3 var, sağ yukarıda. Tak ya hocam. Bir dakika, klavyemi kablosuza çeviriyorum. Ay, mouse'umu kablosuza çeviriyorum.
Eyvah.
Bak bunu yaptırmayacaklardı bana. Bir sonraki hamle bilekliğimi çıkartmak olacak. Oh! Nereden vurdu lan beni? Oğlum ben bir yerden... Hocam bunu da çıkartıyorum. Artık gerçek bir dövüş zamanı. Bunlar çıkarsa iş ciddileşir hocam. Bu saatten sonra herkes dikkatli olsun.
Yukarılara ben bakmaya çalışıyorum.
Bak işarette var biri. Alırım o kelleni. Bileklik çıktı, kablosuz mouse'a geçildi hocam. Oğlum biz çok iyiyiz lan.
Bravo takım.
Biz bayağı iyiyiz oğlum.
Dostlar baygınları kaldırın seriden. Herkes baygın kaldırsın. Bunun üstüne nasıl çıkıyordu ya. Şu köprünün üstüne bir çıksam var ya. Aa, çıktım bir yere güzel. Oo, harika yerdeyim. Ama ben bayağı bir yedim. Hemen kit basacağım. Evet bak baygınları kaldırın abi, baygınları kaldırın.
Şu açıyı kapatalım. Evet bu smoke çok kötü oldu.
Tık. Bravo abi.
Bir adım daha öne gitme taktiği bu.
Bravo abi.
Oo çok yakına geldik beyler, geri geri. <laughs> Beyler geri. Bu smoke şaşırtma smoke, şaşırtma smoke.
Hoppa. Smoke'tan knock.
Tamam burası çok kötü. Ben sola doğru koşuyorum.
Hop. Bir tane daha.
Bizim takım solo operasyon.
Bir dakika abi.
Abo yedim ben.
Koşalım sola lütfen.
Yukarıda bir keklik daha gördüm. <coughs> Ay tükürüm boğazıma kaçtı.
<laughs> Abi senin smoke'un abi ya.
Hadi bak bak. Bak çok istiyorsun beni bak. Bak! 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 Tamam çok güzel. Bunlar ne olmuş bunlara? Bunların anası danası yok mu? Arda bunları alsana. <laughs> Burada olmuşlar var. Bu rakibin hali ne böyle? Herkes yerde.
Oy beyler yardım var mı?
Ay! Ne oldu oğlum? Vurdular mı seni?
Benim kafamı aldılar.
Yapma bunu Engin, yapma bunu.
Gel abi.
Abi rakip çok vuruluyor ya.
Abi beni geldiler kaldırmaya, sen merak etme.
Yemin ediyorum umurumda değilsin.
Ben bana geliyorsun sandım ya.
Ben de bir öyle gibi geldim de. Hadi bir de. Hadi bana bak.
Kaskım yok artık.
Bir bana bakın. Lan bir bana bakın. Ha bunlar.
Beyler buraya bakabilir miyiz?
Bakan ölüyor kanka, bakamıyorlar ki. Oğlum ben çok özlemişim yalnız bu işi ya. Kaçanlar var. Kaçanlar var. Sol tarafı geri alalım.
Geri geri kaçıyorlar.
Sol tarafı geri alalım. Bir dakika ortadan bir nişan alsanıza. Bir bakın bakayım ortadan. Erkek gibi çıkın lan ortaya gel. Bunlarda ayakta adam var mı?
Siz harbiden takımda şey var mı sizde şu an? Yaşayan.
Oğlum bunlar ne alemde? Tak bir tane daha kelle.
Daha arkadaşını kaldırıyor.
Kanka.
Dur sıkmayın dur.
Ne olur bırakın kaldırsınlar. Yazık çocuklara lan. Abi bunların hiçbiri pikleyemiyor bana. Kaldır kaldır çocuğu kaldır. Vurmuyorum bak çocuğu kaldırın. Şurada baygın var şunu kaldırın. Bak kaldıramıyor.
Bak kaldırmazsan vuracağız.
Bak kaldır.
<chuckles>
Uyarı atışı yaptım ona kaldırıyor. Kaldırın. Solda var mı?
Geçmedik mi sola bir anda?
Sağ dolu. Sağ dövüşüyor benimle. Ay gitti o helal.
Oo solda da var birileri.
Abi ben erkek duruşumu yapıyorum.
Nereden vurdunuz lan?
Kimi vurdular? Ses gitti.
Ay çok sessiz ortam şu an.
Aa, çok gergin şu an. Bir dakika sola atladım. Aa sol önüm. Beyler sola destek var mı? Aa ben çok aranızda kaldım.
Abi sisleseniz önünü sisle, önünü sisle, önünü sisle. Herkes sas önüne. At ki göremesinler.
Kanka ben çok riskli hareketler yapıyorum. Altımda var. Go go Miraç go. Helal oğlum be. Helal oğlum be. Şişt, gel lan benimle gel gel. Aha. Arkaladık mı lan biz? Gel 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 gel.
Aa öldü. Lan dümdüz sıktım öldü.
Önünde var Miraç. Vurdum bir. Vurduk. Güzel. Aşağı atladı lan biri. Gel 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 gel. Benle gel. Benle gel. Benle gel.
Baskıda mıyız?
Felaket baskı zengin. Map'e bak Engin. Engin çaktırma, map'e bak.
Tamam kaldır onu, ben vurmayacağım.
O yerde var.
Kaldır onu.
Çok iyiyiz oğlum. Tamam. Bu da bizden. Aa adam var lan içeride. Smoke'da adam var. Vurun smoke'takini. Vurdum. <laughs> Tamam.
Ayak sesi var burada ya.
Nerede? Aa bu.
Aa benim adam öldü.
Oğlum bunlar kıyafet değiştirmiş olabilir mi? Bir dakika, Miraç ölmedi. Beyler. Kırmızı. Aramızda hain var.
Kırmızılar düz sıra olsun abi.
Aramızda hain var.
Kırmızılar.
Aramızda kesin hain var. Şimdi benim sesim duyan herkes yere yatsın. Herkes yere yatsın. Ayakta var mı birileri? Var var. Biri koşuyor altımızda. Miraç burada, Miraç burada.
Gel.
Aşağıda.
Alacağım seni, bekle. Geldi ki gene geldi ki.
Yumruk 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 önümde.
Yürü abi gel.
Yumruk, tava yok bak. Sadece yumruk ama.
Onu pardon.
Yazıklar olsun. Güvenip takımıma aldım seni.
Abi abi.
Yazıklar.
Abi.
Sana sütümü helal etmiyorum. Onu yumruklayacaktık.
Abi bak sana şaka yapmıyorum.
Onun kafasına yumruk atacaktık ya.
Havada döndüm havada.
Havana...
Kim vurdu lan bana?
Ben
<laughs>
Engin!
vurdum.
Oğlum havada uçarken kim vurdu ya? Oğlum ne güzel taktik
Biz ne güzel yumruklayacaktık seni
Ben vurdum biliyorum.
yapmıştım ya.
ya.
Ben vurdum.
Ben de kanka ben tekneye binip kaçacaktım ya.
Tam seni yumruklanmaya gelmiştim.
<laughs> Allah kaçacaktım tekneye binip
<laughs>
Abi sorun şu, ben Miro'ya HS attım direkt.
ya.
Ulan istese yapamaz.
Ulan harbiden.
Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi eksik şekilde oynadık. Eğer siz de videolara gelmek istiyorsanız Discord linki açıklamalarda var. Bir şekilde girmeyin. Discord yasak. O zaman bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran. Bay bay.